Ya saatlerdir dolaşıyoruz. Sen doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Eminim tabii babacığım, şaşar mı?
Ha, şaşmaz mı?
Sola dönün. Aa, bak sola dönün diyor.
Sağ olmasın. Buradan sola dönüş yok.
Aman canım, ha sağ ha sol ne fark eder? Başka yol yok ki zaten. Orasıdır kesin.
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 Hayırlısı.
Aa, e durdu bu.
Benzini bitmiş olmasın? Evden çıkarken bak bak aklına gelmedi tabii.
Allah bitmiş. Hiç konuşmayın. Sizin düz tabanlığınız yüzünden.
Heh, hiçbir şeyi doğru dürüst becereme. Sonra kalk topu bana at.
Ay nereden dilim sürçtü de siz de gelin dedim acaba?
<laughs> Dua et ki takılmışım peşine. Yoksa bu dağ başında kurda kuşa yem olurdun. Hadi Tahsin'i ara da gelsin bulsun bizi.
Olmaz. Ben daha ölmedim. Biz başımızın çaresine bakarız evelallah. Ah! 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 Geliyor. Şş, İmdat! İmdat! Gel kardeş, gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Ay e kardeş, şey kusura bakma. Benzinimiz bitti de. Acaba beni en yakındaki benzinciye kadar götürebilir misin?
Götürelim abla.
Ah! Gördün mü? Nasıl hallettim meseleyi? Bak daha insanlık ölmemiş. Beni götürüyor işte benzinciye.
Mediha, Mediha dur. Nereye gidiyorsun be?
Aa ne oluyor ayol?
Bana bak. Ee, sen de çek git bakayım hadi. Götürürmüş. Terbiyesiz herif. Sen de hiç utanma arlanma yok mu be? Hadi çekil git.
Ne diyorsun ya moruk?
Sen hala konuşuyor. Bırak beni be.
Aa! Ne oldu şimdi yine? Niye coştunuz? Niye çıldırdınız?
Ya bir sus Allah aşkına bir sus. Ya vallahi sen adamı katil edersin ha. Hadi ara şu Tahsin'i de iki tane şoför çağırıp aldırsın bizi buradan.
Ya ne güzel bırakacaktı adam işte benzinciye kadar.
Of. Of. Of.